Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir oya modeliyle karşınızda olacağım. Şöyle malzemelerimi söyleyeceğim önce, sonra da oyanın yapımına başlayacağız. Yazmam Cenk marka, e, kodu üç yüz elli yedi Koyu Nil. İplerim Altın Başak, yine üç yüz elli yedi Koyu Nil ipimle Koyu Nil yazmam. Kodları da aynı, fark ettiyseniz uyumlu. Bir de böyle kırık beyaz kullanacağım, üç yüz yetmiş beş. Tığ olarak genel olarak yirmi bir numara tığ tercih ediyorum. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numaralar tercih edebilirsiniz. yirmi iki numara en incesi. Bu orta boy. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazdığınızda benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer videonuzda alt yazı varsa şurada C C yazan bir yer var. Oraya tıklayıp alt yazıyı kapatabilirsiniz. Görüntü kalitesinde herhangi bir bulanıklık, net olmama hali varsa yine sağ üst köşede kalite üç noktaya tıklıyorsunuz. Oradan kaliteyi seçiyorsunuz. Kaliteden de videoyu bin seksene getirebilirsiniz. Ee, şimdi oyamızın yapımına başlayacağız. Kolay bir model. Ee, üç sırada ilerliyor. Tığlama ile birlikte dört sıra diyebiliriz. Şimdi ipimi tığıma sabitledikten sonra şöyle tığ battımdan girdim. bir, iki zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki şeklinde çıktığım bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan iki zincir çekip sıradaki tığ battısına kapattım. Bu çimeni biliyorsunuzdur. iki zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekerek tepesine bir tomurcuk yaptım. iki zincir çektim, sıradakine kapattım. Bu işlemi aralarda üç defa yapıyorum. Başlangıçta bir defa yapsanız bile yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere ikinci ikili trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Tığ battı tepesine üçüncü trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Sonraki tığ battıya girdim. Bakın oraya da dört ve beşinci trabzanımı yapıyorum.
Şuradaki zinciri yedi çektim çünkü e, gergin olmaması gerekiyordu. Buraya örümcek de yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip oyamın tersini çevirdim ve şöyle ilk trabzanımın tepesine battım, kapattım. bir, bir zincir çektim, çevirdim, bir defa doladım. Yuvama girdim, yaprak yapacağız şimdi. iki, iki alarak çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. İki defa doladım. Bu sefer iki, iki, iki çıkardım. Tekrardan iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıkardım. bir, iki, üç defa doladım. iki, dört, iki, iki çıkarıyoruz böyle arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Sık iğne ile aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi de yuvama kapatıyorum. Şöyle biraz kenara çektim. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığıma iki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki, iki şeklinde üçlü bir trabzan yaptım. beş tane zincir çektim. Yine iki defa doladım. Yine bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım, bir zincir çektim. Bakın böyle üç tane yuva yaptım buraya. Şimdi birinci zincirimi çekmiştim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Kapattım. bir, iki zincir, bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girip kapatarak tepesine tomurcuk yaptım. iki zincir çektim, sıradakine kapattım. iki zincir çektim, bir defa doladım, sıradakine girdim. Bir trabzan, dört zincir, aradan girip kapattım. Tekrardan iki zincir, sıradakine battım, kapattım. Yine iki zincir. Bundan üç tane yapıyoruz. Şimdi ben uzatmadan üst kısmına geçmek istiyorum. Bakın zemin böyle olacak.
Diğer rengimi ipimi, diğer renk ipimi tığıma sabitledim. Şöyle bakın, ilk yuvamdan giriyorum ve bir, iki, üç zincir çektim. iki defa doladım, yuvama girdim. iki, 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 üçlü trabzan yaptım. iki defa doladım. Tekrardan üçlü trabzan yaptım. Baştaki zincirle beraber üç tane trabzanım var diyebilirim. iki defa doladım. Dördüncü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekip girdim yuvama, kapattım. Bu da beşinci trabzanım oldu. Şöyle kaydırıyorum bunları. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa doladım. üç seferde çıkardım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci de üç zincir çekiyorum. Yuvama kapatıyorum. Şimdi ortadaki yuvaya bir sık iğnesiyle geçişimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Yuvama girdim, kapattım. on iki zincir yuvama girdim, kapattım. on iki zincir yuvama üçüncü kez girdim, kapattım. Bakın böyle. Şimdi sıradakine geçiyorum sık iğne ile ve bir, iki, üç zincir. Bu benim birinci trabzanım oluyor. iki defa doladım. üç seferde tığımdan çıkardım. Evet, iki defa dolayıp üç seferde çıkarıyoruz. üç oldu. Devam ediyorum. dört oldu. Beşinci de üç zincir çekip yuvama girip kapatıyorum. Tekrardan üç zincir, iki defa doladım. üç seferde tığımdan çıkardım. iki oldu. üç, dördüncüyü yapıyorum. Beşinci de üç zincir çekip kapatıyoruz. Bir zincir çekip kesiyoruz.
Evet, bakın böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu üst kısmını yapacağız. Tekrardan yazmamın kendi rengini kullanacağım. Farklı bir renk kullanmak istemedim ama isterseniz farklı renklerde yapabilirsiniz. Benim yazmam böyle çok farklı renklere açık olmadığı için böyle kendi rengini tekrardan kullanacağım şimdi. İpimi sabitledim görmüş olduğunuz gibi ve buradaki ilk yuvadan giriyorum. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir aynı yere kapattım. bir, iki, üç, dört zincir aynı yere kapatıyorum üçüncü defa. Araya iki zincir çekip bir sonrakine geç, geçtim. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. Üçüncü defa dört zincirimi çektim, girdim, kapattım. iki zincir çekip sonuncuya geçiyorum. Buraya da aynı şekilde dört zincir çekip kapatıyoruz. Bu işlemi üç defa yapıyorum. Evet, sonuncu kez dört zincirimi çekip kapattım. Gerçekten çok kolay bir işlemdi bu kısım. Kesiyorum. Evet, şu an elimizden çıkmış hali böyle. Ben yanına bir tane daha yapıp ütüleyip size göstermek istiyorum. Evet, bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. bir, iki, üç tane çimen yaptıktan sonra tekrardan yedi zincir çekip zemini oluşturdum. üç tane ara bence bu oyaya ideal. Hadi dört de olabilir ama beş, altı çok fazla olur. Ya da daha yakın da güzel olmaz diye düşünüyorum. Ee, şuradaki zincir sayısını azaltıp mesela e, ikinci tığ battıdan başlayıp üç ya da beş zincirle de yapılabilirmiş. Sadece şuradaki zincirin uzunluğu birazcık göz yoruyor, göz yoruyor bence. Yani ben yapsam muhtemelen burayı daha yakından başlatır. Burayı aynı uzunlukta yapardım. Zaten buranın üstüne model düşüyor bakın. Güzel, değişik bir model. Bu tarz bir yazmaya bu renklerle çok yakışır diye düşünüyorum. Desenli yazmalarda farklı renklerde tercih edebilirsiniz. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Destekleriniz için de ayrıyeten teşekkür ederim. Böyle tek tek hepsine cevap yazamıyorum ama hepinize birer kalp atmaya özen gösteriyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.